Kolay gelsin. Patronun nerede?
Terasta ama müsait değil. Yatırımcılarla toplantısı var.
E biz niye davet edilmedik? Ortak, biz yatırımcı değil miyiz ya?
Ee, biz de Kahraman Ağa'yı yatırmaya geldik.
Buradan mı? Cümleten selamun aleyküm.
Bon après-midi. Good afternoon.
Hayırdır oğlum, ne geldiniz?
Aa, biz yabancı mıyız kahraman ha? Mekan bizim sayılır değil mi? Otur otur konuşacağız biraz.
Are you an investor or partner?
Yatırımcı mısınız, ortak mısınız diye soruyor.
Yok abisi, biz direkt alıyoruz. No, we are buyers. Hah. Bu şirketin piyasadaki çeklerini topladık. Yapıştır ortak.
We purchased all the company's checks on the market.
Bankalarla da anlaştık. Geri ödenmemiş kredilerle ilgili herhangi bir erteleme kararı yok.
We came to terms with the banks. No delays for unpaid loans.
Yani sonuç olarak yeni alacaklar biziz.
As a result, we are the new creditors.
Şirket ya bize satılır ya da alacaklarımıza karşılık icra takip başlatırız. Yani diyorum ki boşuna para yatırmayın.
Either the company is sold to us, or we will have to start the execution process. In any case, you will be investing your money in vain. So, that's what I thought.
Selametle.
Nothing personal, just business.
Ee kahramana. Paralar yürüdü gitti.
Boşalt burayı. Boşaltın burayı! Ben de bunu sizin burnunuzdan fitil fitil getirmezsem bana da meydanda köçek oynatsınlar.
Bizim için ama hoş. İzlemeye geliriz.
Aynen. Ya para ya hisseler. Saat başladı ha. Hadi bakalım. Nasıl? İyi geldi mi?
Gelecekti, gelecekti de senin mevzu kafamda vızlayıp duruyor.
Vızlıyor derken?
Herkes alarmda. Akın'ın peşinde. Şunlar bizim çalışanlar değil mi? Tekneyle kaçmasın diye marinaya adamlar yerleştirmişsin. E sen otogarları, havalimanlarında boş geçmemişsindir. Kerem'e ulaşmaya çalışıyorum, iki gündür yok. Güveni sordurdum, banyoya tıkmışsın. Sen Müge'nin de peşine adam takmışsındır.
Sen takmadın mı?